Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar ekmek kazanmak o kadar zor ki soğukta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar soğuk kar kış demiyorlar.
Ha? Bayram oradan başlayacağız abi. Orada dolanıp geleceğiz.
Kaybetmeyelim. Süleyman duyar ne internette?
He?
Süleyman'ı konuşmayalım böyle. Duyar ne? Seyrederdi.
İyi nerede iyi nerede? Ali abi soğukta işimizin başındayız.
Hayırdır suya mı geçtin bugün?
Abi şu etekleri dolduracak ya.
He.
Montalamadan sonra suyu yamak bir daha.
He, onun için
Ha, onun için bir daha bir daha uğraşmayalım abi.
harcı karmışken benim tandırı unutma bak ha.
Tamam.
Orada semaverde çay yapılıyor herhalde.
Çay çaysız olmaz abi. Ali abi benim işi halletmedin ya.
Senin iş zor ya.
Niye?
Allah'a ya. Bilmiyorum ki nasıl etsek, nasıl yapsak.
Adamlara bir çağrıda bulun. Bu adam bozuktu ya.
<laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çay da her zaman böyle. Soğuk da olsa, kış da olsa. İçeride durumlar ne? Bir de içeri bakalım bakalım arkadaşlar.
İçeride kimse yok Ali abi. Ali abi şunlar kaybolacak mı?
Yok mu? Bunlar derken
Topraklamaları diyeyim abi şunlar.
onlar kaybolsun ya.
Tamam.
İki çekiç varsa vurursan öyle çirkin çirkin kalmasın kuşları. Gömüz. Arkadaşlar içeride de böyle kapılar takıldı, pencereler. Bu şekilde alçısı çekildi. Hava bulutlu olduğundan dolayı arkadaşlar net görüntü olmuyor. Biraz karanlık içeriler. Camlar da buhar yapmış. İçerinin nemli olduğundan dolayı, sıvasından dolayı arkadaşlar bu şekilde. Buraya da böyle kayarlı kapı arkadaşlar.
Kolay gelsin ustam.
Sağ ol Ali abi.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Vallahi şu kenarları açıyor abi, sıvı yapacağız.
Şöyle mi yıkılalım? Ha yandan yıkmışık, ha önden yıkmışık diye bilen var. Nerede mi?
Yandan yıksak daha iyi olmaz mı?
Bence daha güzel olur.
Yandan yıkalım Ömer abi.
Yıkalım.
Hiç açmana gerek yok.
Beton da yeni atılmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Daha henüz çekmemiş.
Beton da yeni mi atıldı?
Daha 2 saat ya oldu ya olmadı.
Ya niye?
Mekanizma bozulmuş mu yoksa?
Şimdi buraya layım da abi tekerine işe.
Yalakçaydın da gittin o artık.
Yalakçayı bura.
Allah Allah.
Ora eski. Bura yeni kurulum.
Uğraşma lan. Şimdik. Olduğu yere atıyor abi. Söylemesin.
At at, bir şey olmaz. Yarın çakacaklar zaten. Kırılmasın yeter.
Direkt şöyle.
Dur öyle olmaz. Ayağımın altını karıştırma.
Ne oldu ki?
Ne? Araba çıkmayacağım. Bir dakika. Şurayı bir atayım da.
Burayı yıkarık değil zaten böyle yanlaştık. Altını yıkarım diyor. Biliyor musun?
Arkadaşlar burada da küçük kardeşimin inşaatı şu anda devam ediyor.
Tamam tamam tamam. Bunları da şey dikelim.
Hava soğuk ama don olayı olmadığı için
Yaptık ya.
iki tane Ömer Usta projeyle.
Hepsi bunlar zaten iki yok, bunlar aynısı. Bu merdiven şu yandan çalışıyor, kertmeye gerek yok. Yani onlara da piramit dikebiliriz yani. Anladın mı?
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı
Sağ ol
Sağ ol
işler.
abi.
Ali Ustam, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Bunları dikiyorum abi.
Valla aha, inşaatı kurmaya çalışıyor Ali Ustam.
İnşaatı kurmuşsunuz. Temel bitmiş.
Akif abi. Ondan sonra kolonları dikeceğiz.
Kolonları dikeceğiz abi.
Nerede müsait? Kolon kalkmıyor ya.
Müteahhit
Kolon
Abi şu abi.
mi?
kalkmıyor.
Abi.
Muhammed Usta neredesin?
Muhammed Usta yok. Kolon kalkmıyor.
Gelir gelir.
Bizi kırıyordu lan. Kırık var kafa sokuyor.
Yani.
İyi mi oğlum?
Bugün eksiye düştü mü yoksa ben mi üşüyorum ya?
Hava soğuk. Vallahi dün dikildik ya.
Hava çok soğuk abi.
Vallahi donmuşum. Öte gidelim tamam.
Tamam mı sonra bir daha biraz bir daha dolanalım olmaz.
Oğlum gene sıkar. Sıkar bunları. Tamam tamam.
Beton olmuş, kolon kalkmış.
Tabanları getir. Ben de usta tabanları getir. Şuraya koy abi, şuraya koy abi.
Ali abi.
Koy abi.
Dursun. Kısa başan da hayatım de. Şunun altı kırık dediğim şu mu?
Kapağı bırakın kolun çok bak.
Yok, altı kırık ne?
Kötülerini kapağı bırakın.
Şunu koyalım. Buraya koy. Bak. Şimdi şuraya atalım. Oraya atalım şuna. Eklemiş ki oldu. Tamam. Öyle şeyse 2.40 2.38'den aşağı isek yavaş durmayalım.
37 geliyor ya. İyi iyi.
2.30.
He.
Tamam.
T'lerin üstüne T'ler yeter. Abi T'ler ayırıyor.
T'leri ayırın sonra bak, uğraşma bak T'leri ayıratsana.
Altından çıkartmaya uğraşıyorlar.
Kendiniz uğraşıyorsunuz yine.
Önce T'ler lazım zaten.
Değil mi şu? Şu şunun. Şunu olacak ya. Muhammed neredesin Muhammed?
Ahmet gelir birazdan ya.
Gelmiyor gelmiyor.
Bugün gelmiyor mu?
Öğlene doğru gel ya.
Muhammed, Muhammed. Neredesin?
Koptu.
Kolun kalkmıyor Muhammed. O da Seyit Usta'nın hava bir güzellik yapar canım bize.
Yapar yapar. Sesini duyuyordur herhalde ya.
Yapar yapar benim ne?
Bugün soğuk he abi.
Hem de iyi soğuk ya.
Geldiğimizde pişman olduk bugün ya. Dün bundan iyiydi. 2 derece sıcak artacak dedi.
Ya siz var ya siz
2 derece geri soğumuş temelli.
Değil mi?
yapayım.
Dünkü hava bundan iyiydi abi. Dün bu kadar soğuk yoktu ya.
Siz yapayım. Siz var ya.
Unutmuşuk ya, getirdim.
Ya havada şey soğuk yok gibi ama
Hava soğuk. Adam üşüyor gezerken abi.
çalışken üşümüyor değil mi?
Çalışırken üşümez abi adam. Teller bile valla. Seyit abi gelmeden Bahuda abi.
He?
Seyit abi gelmeden Bahuda. Yoksa getirtirelim Ali abi.
<laughs> Getireyim getireyim dur hemen.
Motorlamaya bak.